Teki aldın da söyle bura.
Dur. Çıkardım.
Geleyim mi? Geldim.
Batu, Batu çabuk.
Geleyim mi Buğra?
Geldim. Tut Buğra sen onu, bu bende.
Gelme, gelme ya da.
Ölüyorum.
Şu tut.
Enç yedim.
Gö Gökü tut, gökü tut.
Tut, A koy, A koy.
A koy. Koydum.
Lan bu kim? Racon.
Kapattım.
Koy.
Batu.
Koş çıram.
Öldü.
Batu.
Oh, bana attı.
Aa öldü.
Öldü. Gök çabuk tut.
Batu, Ya Onur, ya Yusuf.
tut. La tut.
İlyas
La tut. Teke at, şey at. Lan ben varım üst. Hep ver hep.
Kırıldı kask.
Öldü.
Batu.
Nasıl geleyim kanka, kaç çabuk.
Pot bug'ına girdim.
Aa düştü. Koş koş. Öldü. Setizli var, setizli atladı, set çekti.
Ben de. Ben bir şunları bırakayım.
Bura gözüküyor işte.
Ya siktir git server'a bak.
Botumu çıkardı. Onu. Öldü.
Öldü.
Kestim.
Vurma bana, vurma bana. Vurma bana.
Gökü mü?
Kes.
Ama o sende, bu da bende.
Tamam.
Gelmedim lan. Gelme deyince direkt geriye çekildim.
Çıktı mı lan? Göremiyorum.
Aferin desene lan.
Tut.
Arındı. Arındı. Öldü.
Öldü.
Gök.
Attım yere yanlışlıkla.
Batu. Ben de arındım.
Arındım arındım.
Ben de arındım. Attım gök.
Gök mü?
Teke atmaya oyna.
İki gök ananı sikeyim.
Batu. Ne yapıyorsun oğlum? Lexi bende.
Yarra yedi. Yarra yedi.
Yarra yedi Lexi.
Helal helal.
Öldü amına koyayım. Nasıl?
Enç yedi.
Hadi arın. Arın.
Bura diğeri de diğerini tutuyorum.
Batu. Batu tut. Batu nasıl tutuyorsun? Adam bana geldi. Batu. A girdi.
Yapma.
Attım ikisine.
Enç yedi.
Öldü.
Birkaç tane yedi.
Bir geldi kalp.
Hadi.
Ya öldü.
Öldü.
Bu da.
Ben de gök.
Bunu da tut.
Onu da tut.
Adam geri kaçıştır.
Koy A'yı.
Batu.
Kaçıştır gökü.
Ha yakaladınız hadi. O da öldü.
Öldü bu arada.
Bas anında.
Hadi.
Arınacak arınacak.
Öldü.
Batu.
Sesi kes, sesi kes, sesi kes.
Koyacak.
Sessiz öldü, sessiz öldü.
Batu üstüne blok koyamıyorum.
Kanka, öldüm ben.
Kanka kaçırma.
Hayır ya.
Hayır ya, yapma amına.
Koyamadım.
Koyamadım.
Ben sana sen de.
Aldım.